Merhaba değerli öğrencilerim. Bugünkü dersimiz 5. sınıflarda ondalık gösterim. Bugün ne işleyeceğiz? Ondalık gösterimleri işleyeceğiz. Ondalık gösterimlerin basamak değerlerini, ondalık gösterimleri karşılaştırma ve ondalık gösterimlerde toplama, çıkarma işlemlerini işlemeye çalışacağız. Buyurun kağıt kalem eşliğinde dersimize geçebiliriz. Evet, tanımımız paydası 10, 100, 1000 gibi onun kuvvetleri olan kesirlere ondalık gösterim deriz. Bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Bakınız 1 bölü 10, 1 bölü 100 ya da sizin okuyuşunuzda 10'da 1, %1, binde 1. Peki biz bunu ondalık sayıya nasıl dönüştüreceğiz? Ya da halk tabiriyle virgüllü sayıya nasıl dönüştüreceğiz? Şu şekilde. Bu bir basit kesir mi? Evet, hem de birim kesir. Tam kısmı var mı? Yok. Olabilir mi? Sıfırdan büyük olamaz. O zaman diyoruz ki 0 virgül ya da 0 tam 10'da 1. Bu da bir basit kesir. Tam kısmı 0 olacak. %1. Arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Eğer payda 10 ise virgülden sonra 1 sayı olur. Eğer payda 100 ise virgülden sonra 2 sayı olur. Ama burada 1 var. Ne olacak? Böyle mi bırakacağız? Hayır. Böyle bırakmak bize yakışmaz. Ne yapmalıyız? Buraya bir tane sıfırı yapıştıralım. Yapıştırdık. 0 tam %1. Binde 1'e bakalım. Bu da basit kesir. Tam kısmı 0. 0 tam binde 1. 1000 olduğu için 3 tane sayı olması lazım. Ama elimizde bir tane var. 1. Ne olacak burası? Buraya da 2 tane 0 eklenmelidir. Peki okunuşları nasıl olur bunların? Virgüle kadar olan kısmı okuyorum. 0, 0 tam. Virgül yerine tamı ekliyorum. 0 tam. Bakınız virgül yerine tam geldi. 10'da 1. Bir basamak olduğu için 10'da 1 diyorum. Tam kısım 0, 0 tam. 100 olduğu için iki basamak olacaktı zaten, yazdık buraya. %1, %1. Son olarak binde 1. Tam kısmı ne? Basit kesir olduğu için 0. 0 tam Binde 1. Bu şekilde okunur arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Tam kısım okunur. Tam kısımdan sonra virgül yerine tam denir. Ondan sonra bir basamaksa onda bir denir. Sayının kendisi okunur. İki basamaksa %1 denir. Sayının kendisi okunur. Üç basamaksa binde bir denir. Sayının kendisi okunur. Bir de şunu gösterelim. Örneğin 3,3 tam yani binde 57. Burada hangisi tam kısım? Virgüle kadar olan kısım tam kısım. Virgülden sonraki kısım ise burası yani ondalık kısım. Buraya da dikkat edelim arkadaşlar. Soru: aşağıda verilen kesirlerin ondalık gösterimlerini ve okunuşlarını yazınız. Önce bir ondalık olarak gösterelim. Yani virgüllü olarak göstereceğiz. Basit kesir mi? Basit kesir. Basit kesirse tam kısmı kesinlikle sıfırdır. Tam kısmına sıfırımızı yazdık. Virgülümüzü attık. 10'da 3. 10 olduğu için virgülden sonra bir basamak olmalı. O da 3 zaten. Okunuşu nasıl? Virgüle kadar okuyoruz. 0 tam. Virgül yerine tam geldi. Bir basamak var. 10'da 3. Diğer soruya geçelim. 5 bölü 100 ya da %5. Bu bir basit kesir mi? Evet. Basit kesirse tam kısmı 0. 100 olduğu için virgülden sonra kaç sayı olmalı? 2 sayı olmalı. Karıştırmamak için 2 tane noktayla gösteriyorum. Yalnız payda bir tane var. 5. Burası ne olacak? Boş mu kalsın? Hayır. Boş kalmayacak. 0 eklenecek. Okunuşu 0 tam %5. Bakınız virgül yerine ne yazdık? Tam geldi. 0 tam 2 sayı olduğu için %5. Diğer sayımız 2 tam 10'da 7. Tam kısmı var. Tam kısmı kaç? 2. 2 virgül. 10'da 7. 10'da dediği için virgülden sonra kaç sayı olacak? Bir sayı. Bu sayımız da 7. 10'da 7. Okunuşu 2 tam bir sayı olduğu için 10'da 7 diyoruz kıymetli öğrenciler.
Aşağıda verilen ondalık sayıların okunuşlarını yazalım. Yazalım o zaman. Tam kısım. Bakınız burası tam kısım. Burası ondalık kısım. Önce tam kısım okunurdu. 12 tam bir basamak var. Bir basamak varsa onda eklenir. Onda 9. Tam kısım 0. 0 tam. 3 basamak var. 3 basamak varsa binde eklemesi yapılır. Binde 473. Binde 473. Tam kısım 5. 5 tam. Virgülden sonra kaç basamak var? 2 basamak var. O halde yüzde takısını ekleyeceğiz. 5 tam yüzde 63. Okunuş böyle. Şimdi basamak değerlerine geçiyoruz. Basamak değeri diyoruz. Gençler daha önce basamak değerini büyük sayılarda anlatmıştık. Büyük sayılardan kastımız ondalık olmayan sayılarda. İşte birler basamağı, onlar basamağı, yüzde basamağı, milyonlar basamağı, 10 milyonlar basamağı gibi gibi gibi. Şimdi ise farklı terimler gördük. Virgül gördük. Virgülden sonraki sayılar gördük. Onda bir gördük, yüzde bir gördük, binde bir gördük. Bunu basamağa dönüştüreceğimiz zaman neler yapmalıyız? Onları anlatacağız. Önce 4 ile başlayalım. 4 bildiğimiz birler basamağında. 2, bak 24. 2 onlar basamağında. Bak burası tam kısım. Virgülden sonraki kısmı da yazalım. Ondalık kısım. Şimdi gelelim buraya. Eğer burada sadece 3 olsaydı biz nasıl okuyacaktık bu sayıyı? 24 tam 10'da 3. Okunuş bak kendine ele veriyor. 10'da 3 dediği için hangi takı gelmiş? 10'da birler gelmiş. O zaman diyoruz ki burası 10'da birler basamağı. Şimdi 5'i kapatalım. Bu şekil olsun. 24 tam 2 basamak olduğu için %37. Yüzde takısı geldiği için 7 için diyoruz ki yüzde birler basamağında.
Son olarak 24 tam binde 375. Bakınız 5'i okumak için binde takısını kullanmak durumundayım. Binde 375 olduğu için 5 binde birler basamağındadır diyorum. Şimdi rakamlara bakıp değerlerini söyleyeceğiz. Basamak değerini söyleyeceğiz. Sayı değeri zaten değişmiyor. Şimdi 4 birler basamağında olduğu için 4 çarpı 1'den değeri 4 çıkar. 2 onlar basamağında olduğu için 2 çarpı 10 diyoruz. Kaça eşittir? 20'ye eşittir. 3 hangi basamakta? Onda birler basamağında. O zaman 3 çarpı onda 1 diyoruz. Değeri 0 tam onda 3 olur. Yüzde birler basamağı 7 çarpı %1 yazdık. O da 0 tam %7 olur. 5 binde birler basamağında 5 çarpı binde 1. O da eşittir 0 tam binde 5'e. Basamak değerinden kastımız bu arkadaşlar. Destan gibi bir başlık. Paydası 10, 100, 1000 olacak şekilde genişletilebilen veya sadeleştirilebilen kesirlerin ondalık gösterimleri. Şimdi sayı bize geldiği zaman her zaman hazır lokma olarak gelmiyor. Her zaman paydası 10, 100, 1000 olmayabiliyor. Peki bunlar dönüşemiyor mu ondalık gösterime? Tabii ki dönüşebiliyor. Nasıl dönüşüyor peki? Paydayı 10, 100, 1000 olacak şekilde ya genişletebiliyoruz ya sadeleştirebiliyoruz. Genellikle genişletiliyor arkadaşlar. Çok az da olsa sadeleştirilip ondalık gösterime dönüştürülebilen sayılarımız da mevcut. Örneğin 5 bölü 2. Payda 10 değil, 100 de değil, 1000 de değil. Peki ona benzetebilir miyim? Benzetebilirim. Nasıl? Bunu 5 ile genişleterek. Genişletmeyi hatırlarsanız sadece paydaya yönelik yapmıyoruz. Bir tane çarpıyorsak diğerini gönlü kalmasın diye payı da çarpıyoruz. 25 bölü 10'a dönüştü. Peki bu nasıl ondalık gösterime dönüşür? Evet, pratik veriyorum size. Payı olduğu gibi yazın buraya. 25. 10 virgülden sonra bir basamak olacak değil mi? Bir basamak olacaksa virgülü bir basamak sola kaydırıyorum. Buraya geldi. Yani 2 tam 10'da 5'e dönüştü. Tekrar ediyorum. Payda 10 ise virgülden sonra bir sayı olması lazım. O da buraya gelir. Bakın noktayla da kafanız karışmasın diye işaretleyebilirsiniz. Bir nokta olacak, o da burası. 2 tam 10'da 5. Soruları çoğaltalım.
7 bölü 25. Şimdi 25 10'a dönüşemez ama 100'e dönüşebilir. 100'e dönüşebilmesi için ne yapmalıyız? 4 ile genişletmeliyiz. Genişletme hem pay çarpılır hem payda çarpılır. 7 kere 4 28 bölü 4 kere 25 100. %28. İyi izleyin. 28'i yazıyorum. Olduğu gibi yazdım. Payda 100 olduğu için ne olacak? Virgülden sonra 2 sayı olacak. 2 sayı işaretliyorum. Virgülü atıyorum. Hocam burada bir şey yok. Ne olacak? Hemen 0 yardımımıza koşuyor. 0 tam %28. Daha düzgün yazalım. 0 tam %28. Hatta şuradan da bilebiliriz. Bu bir basit kesir. Değil mi? Basit kesirlerin tam kısmı her zaman neye eşittir? Sıfıra eşittir. Yani verdiğimiz bilgi her zaman geçerli. Tarihi geçmiyor bilgilerin. Bir de sadeleştirme ile ilgili bir örnek verelim. Sadeleştirme ile ilgili örnek için burayı silelim. 7 bölü 7000 olsun. 7 bölü 7000. Paydayı 10'a, 100'e, 1000'e benzeteceğiz. Görünen o ki sadece 1000'e benzeyebilir. 1000'e benzemesi için 7 ile sadeleştiriyorum. 7'yi 7'ye böldüm. 1. 7000'i 7'ye böldüm. 1000. 1000'de 1. Zaten dersin başında bunun dönüşümünü göstermiştik. Bir de pratikten gösterelim. Tamamı kaç? Payın 1. 1000'de olduğu için virgülden sonra kaç sayı olmalı? 3 sayı. 1 burada. 2, 3. Virgülümü atıyorum. Bir sürü nokta var da bir sürü sayı yok. Hemen 0 yardıma koşuyor. Bu araları sıfırla güzelleştiriyoruz arkadaşlar. 0 tam 1000'de 1 oluyor arkadaşlar. İnşallah anlaşılmıştır. Ondalık gösterimleri karşılaştırmaya geçtik. Hangisi daha büyüktür, hangisi daha küçüktür, hangisi birbirine eşittir onları anlatacağız. Gençler önceliğimiz tam kısımlara bakacağız. Tam kısmı büyük olan daha büyüktür. Nasıl? Şu şekilde. 5 tam onda 6 var. Bir de ne olsun? 7 tam %69 olsun. Hangisi daha büyüktür diye soruyor. Ne demişiz? Tam kısmı büyük olan daha büyüktür. İlk yapmamız gereken şey tam kısmına bakma. Bunun tam kısmı kaç? 5. Bunun tam kısmı kaç? 7. 7 büyüktür 5 olduğundan dolayı 7 tam %69 büyüktür 5 tam 10'da 6'dan. Yani tam kısmıyla işi hallettikten sonra kesir kısmına, yani ondalık kısmına bakmamıza gerek yok. Peki tam kısımları eşit ise neye bakarız? Sırasıyla tam kısım eşit ise sırasıyla onda birler, yüzde birler ve binde birler basamağına bakılır. Büyük olan daha büyük olur. Eşit olanları verelim. 2 tam 10'da 2. Diğeri 2 tam %2 olsun. Diğeri ise 2 tam binde 202. Öğrenci bakıyor, diyor ki hocam burası 202'dir. Burası 2'dir, daha küçüktür. Burası daha büyüktür. Kendince haklı olabilir ama dediğimiz yöntemleri uygularsa hiç sıkıntı yaşamayacak. Nedir bu yöntem? Önce tam kısmına bakma. Tam kısımları bununki 2, bununki 2, bununki de 2. Şimdi ayırt edebilir miyiz? Bu şekilde ayırt edemeyiz. Tam kısım işi çözmemize yetmedi. Sonra sırasıyla onda birler basamağına, yani virgülden sonraki ilk basamağa bakıyoruz. Bununki kaç? 2. Bununki kaç? 0. Bununki kaç? 2. Bak 0 küçük olduğundan bu en küçüktür diyoruz. Bu en küçük oldu. Şimdi ikisi arasında bakacağız. İkisi kapışacak. Onda birler eşit mi? Eşit. Yüzde birler basamağı yok. 0 ekleyebilirim. Virgüllü sayıların, ondalık sayıların güzel bir tarafı. Sayının en sağına istediğin kadar 0 ekleyebilirsin. Bu sonucu değiştirmez. 0 var. Bunda kaç var? 0. Hala eşitlik. Baş başa gidiyorlar. Bir 0 daha ekliyorum. Sıfırdan çok ne var matematikte? 200 oldu. Ya da burası 0 oldu. Burası kaç? 2. Hangisi daha büyüktür? Bu daha büyüktür. O zaman diyoruz ki bu da en büyüktür. Tekrar ediyorum.
Ondalık gösterimlerde karşılaştırma yapılırken öncelikle tam kısma bakılır. Tam kısmı büyük olan daha büyüktür. Daha küçük olan daha küçüktür. Eğer eşitlik söz konusuysa bu örnekte olduğu gibi sırasıyla onda birler basamağına bakarız. Hangisi büyükse yine daha büyüktür. Onda birler de eşit ise yüzde birler basamağına bakılır. O da eşitse binde birler basamağına bakılır. Bu şekilde devam eder. Hangisi büyükse o daha büyüktür diyoruz. En büyüğünü yazalım. 2 tam binde 202 büyüktür. 2 tam onda 2'den, o da büyüktür. 2 tam yüzde 2'den. Karşılaştırma da böyle arkadaşlar. Soru 5 tam binde 187 büyükmüş. 5 tam binde 100 kare 6 bilmiyoruz ne oldu. Olduğuna göre kare yerine yazılabilecek sayıları bulalım. Buradaki karemiz rakammış. Size tavsiyem ekranı durdurun, soruyu çözün, sonra benim çözümle karşılaştırın. Bakın doğru mu çözmüşsünüz, yanlış mı çözmüşsünüz? Şimdi gençler karşılaştırmada önce tam kısımlara bakıyorduk. Tam kısmımız aynı. O zaman sırayla başlıyoruz. Onda birler basamağına. Bununki kaç? 1. Bununki kaç? 1. Hala bir şey yorum yapamıyoruz. Bununki kaç? 8. Yüzde birler basamağı. Bununki kaç? Kare. Ne anlıyoruz burada? 8 kareden büyüktür. Şimdi binde birlere bakalım. Binde birleri 7'ye 6. Yine büyüktür. Bakalım ne olacak? Önce 8'den büyük değerleri söyleyelim. 7 olabilir mi? 8 7'den büyüktür. Evet. 6 olabilir mi? Evet. 8 7'den büyükse 6'dan da büyüktür, 5'ten de büyüktür, 4'ten de büyüktür, 3'ten de büyüktür, 2'den de büyüktür, 1'den de büyüktür. Rakam dediği için 0'da alabiliriz. 0'dan da büyüktür. Peki 8 yazabilir miyiz buraya? Yani şöyle bir şey olabilir mi? 5 tam binde 187 büyüktür 5 tam binde 186'dan. Bak bunlar eşit buraya kadar. Bunun binde birleri kaç? 7. Bununki kaç? 6. Eşitliği sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman kare 8 de olabilir. Karenin alabileceği değerleri yazıyorum buraya. Sıfırdan başlıyor. Kaça kadar? 8'e kadar 8 de dahil diyor arkadaşlar. Sorumuz güzel bir soruydu. Düşündüren bir soruydu. Ondalık gösterimlerle toplama ve çıkarma işlemine geçtik. Bu ondalıklı gösterimlerin şimdilik yani 5. sınıflar için son konusu, son kısmı diyebiliriz. Peki toplama çıkarma işlemi bizim bildiğimiz gibi mi yapılıyor yoksa farklı yöntemi var? Onu anlatacağız. Hem bizim bildiğimiz gibi yapılıyor hem de farklı yapılıyor biraz arkadaşlar. Örneğin 3 tam onda 5 artı 2 tam onda 3 olsun. Bunları topla diyor. Dikkat etmemiz gereken husus şu. Virgüller alt alta gelecek şekilde toplama ve çıkarma işlemi yapılır. İkisinde de mantık aynı. 3 tam onda 5 artı 2 tam onda 3. Bakınız virgüller alt alta geldi. Sonucun virgülü de alt alta gelmek zorunda. Bundan sonraki kısım bildiğimiz toplama işlemi. 5, 3 daha 8. 3, 2 daha 5. 5 tam onda 8 olur arkadaşlar. Başka bir örnek çözelim. 7 tam %6 artı 19 tam ne olsun? 1000'de 645 olsun. İkisini topla diyor. Sayı kaç basamaklı olursa olsun ya da virgülden sonra istediği kadar sayı yazsın. Bu bizi bağlamaz. Bizi bağlayan virgüllerin alt alta yazılması. Yazalım. 19 tam 1000'de 645. Diğer sayının virgülü buraya gelecek. Virgül buraya gelirse 9'un altına 7 gelir. Virgüllerimiz de bayağı uzunmuş. Sonra sırasıyla 0, 6 gelecek. Hocam burası boş kaldı. Matematikte boşluk olmaz. Boşluk sıfırdan çok ne vardı hatırlayalım. Buraya bir sıfır yazabilirsiniz. Zaten ders içerisinde demiştik ki sayının sağına istediğin kadar sıfır yazabilirsin. Bu sonucu etkilemez. Şimdi toplama işlemini yapabiliriz. Yapalım. 5, 0 daha kaç olur? 5 olur. 4, 6 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 1, 6 daha 7. Bak virgüller alt alta. 9, 7 daha 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 1, 1 daha 2. Sonuç buna eşittir arkadaşlar. 26 tam 1000'de 705'e eşittir.